Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mobil ücretsiz olaraktan oynayabileceğimiz 3 farklı Minecraft ne diyebiliriz ona modunu göstereceğim. En başta Best Minecraft orijinalin deneme sürümü olan, yani bunu bir açalım, kısa bir video şeklinde görüşeceğim. Göstereceğim tabi ne var ne yok. Daha ayrıntılı istiyorsanız tabii ki de videoyu beğenmeyi ve lütfen bunu yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hepsine kısa bir şekilde girip çıkacağım. Evet, en başta hazır haritamız var şu şekilde. Yukarı çıkması lazım ama çıkmadı. Heh. Şu şekilde havalimanına kadar yapılmış bir Minecraft yerimizi görüyorsunuz. Luna Park vesaire. Şunun yarısı yok. Onu merak ettim. Onun yanına gideceğim. Heh. O bayrağı değiştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde alsak. Aynen. Şu şekilde güzele benziyor. Hı. Hocam ekran görüntüsü bu olacak. İnşallah eğer unutmazsam. Şimdi bir çıkalım. Hı. Eskimin 2. Şimdi ikincisine girmeyelim. Bir en sondakine girelim çünkü ikincisinin ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da hazır yapılı evlerin olduğu bir yer var. Öbürü daha genellikle havalimanı, eğlence yeri vesaireydi. Bu harita bakayım bir. Aynen. Biraz daha küçük. Bundan sonrası yok. Bu şekilde. Düşün arkadaşlar, yani orijinal serisinde bile. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa bir aksaklık oldu ha. Şimdi 8.1. Şimdi şunu bakıp daha bakalım bir. Evet. Bunda da değişik bir yerdeyiz. Burası benim yaptığım evime bakayım bir. Yok değil. Şu şekilde kıralım.
Burası arena yapmışlar. Sanırım da yani şöyle bakalım bir. Arkadaşlar görüyorsunuz aşağıda örümceklerimizi. Burada belki daha da fazlası vardır. Bakalım hızlı bir şekilde. Şöyle sağa sola bir şekilde bakalım. Şu bir şey yapsa. Gladyatörüz anladım. Neyse şimdi bundan sonra bakarız. Şu aşağıda bakalım. 4 tane modu var demiş. Gösterdik zaten. Tabi bunların daha detaylı bir incelemesini istiyorsanız dedik ki bunu belirtmeniz yeterli. Hadi aşağı inmem gerekiyor. Buradan inilmiyor anlaşıldığı üzere. Şuraya bir gidelim gerisi geldiğimiz yer yani şu yanıyor. Ha, bizim çıktığımız yer şurası değil mi? Bunun üst kat falan da var. Acayip iyi yapmış kim yaptıysa. Şimdi ellerine sağlık diyorum. Oha. Bakınsanız arkadaşlar zombiler mombiler. Şöyle bir işkembeci de burada. Ve öldük. Şimdi my menu diyelim. Fresh oynadık. Kötü oynadık. Şimdi şu 3.5'luğu oynamadık diye biliyorum. Neyse daha yeni bundaymışız demek ki. Tamam, son olarak bu kaldı. Bunda da gayet modern meyvelerin olduğunu söyleyebilirim. Bu evler mesela ikinci katını çıkarabiliyorum falan. Ya çıkılmıyorsa bize o evlerin ikinci katını çıkabilecek şekilde kendimize yer yapabiliriz. Daha detaylı bir gezme istiyorsanız mesela şunun tepesine çıkarız, aşağı doğru merdivenimizi yaparız. Ne bileyim, bombaya düşeriz mesela. Patlayacak mı diye bakarız. Atlayalım aşağı bakalım bir. Öleceğiz mi? Ölmedik. Hop. Son anda. Şöyle bir gidelim. Ambulans, polis arabası her şeyleri yapıyorlar. Emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz bu arkadaşlara. Bize ne yapacak?
PK'sına kadar yapmış kim yaptıysa. Şuradan kendimiz baştan tabii ki de ister Survivor yani hayatta kalmaya da ki her o şekilde bir şey oluşturabiliriz kendimize. Şimdi ikinci yerimize geldiğimizde şunu bir inceleyelim. Hızlı bir şekilde inceleyelim çünkü fazla bir yerim kalmadı. Bunu da şu şekilde gene nasıl oluşturacağımızı göstereyim şu şekilde. Yeni dünya oluştur diyoruz. Bu da tabii ki de bu deneme modu gibi bir şey olduğu için şey yapmıyoruz. Yaratıcı mod ya da hayatta kalma modunu seçerek de ben tabii yaratıcıyı daha çok sevdiğim için şu şekilde yani yaratıcı da oynayamıyoruz. Hayatta kalmada oynarız. Çoklu oyuncu seçeneği var vesaire var. Hızlı başlangıç yapmak istiyorum. Bakalım. Şöyle. Tamam, oluşturalım rastgele. Hayatta kalma normal. Bu ekranı bir daha gösterme gibisinden bir şey geldi. Geri diyerekten bekleyelim bir. Çünkü arkadaşlar hepsini oynamıyorum. Ben sadece oynayabileceğiz. Yani oynayabileceğimiz bir şey yapmak istedim. Hayatta kalma oynayacağız. Şimdi hafiften bu oynayayım bir iki dakika. Şunu şu an alayım, en fazlası rahatsız ediyor. 3587 trafik balık vardır diyor bu platformda. Bu modda daha doğrusu siz daha iyi bilirsiniz. Deneme sürümü oynamaya devam edelim şu şekilde. Tabi burada zombilerden nasıl kurtulacağımıza kadar hepsini isterseniz yeni başlayan kişiler için diyorum gösterebilirim. Çok basit. Şöyle. Etimiz var. Tamam. Biz bunu bir ara yeriz.
Oyuna yeni başlayan bu halde siz hava karar diyelim. Zombilerden nasıl kurtulursunuz? Bu dahaki videom o. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir çıkalım. Kaydet ve çık diyelim. Bunun üzerinden geliriz direkt. Şöyle alalım. Atması lazım hadi. Hadi. Heh. Ve üçüncü ve sonuncu olaraktan da üçüncü Pocket modumuza giriyoruz. Tabi bunları yapan arkadaşların hepsinin eline sağlık. Ama arasında en beğenmediğim Mega Giraffe diyorum. Yani Minecraft değilmiş galiba bu. Ben yanlış şey indirmiş olabilirim. Tabii ki de bu oldu çünkü bu çok nasıl diyeyim amatörce yapılmış bir şeye benziyor. Diğer ikisi deneme sürümünün olmasına rağmen bence çok daha güzeldi ama bu o ses geliyor ama kedimiz de var. Oha. Kim o? Bir şeyler yapmaya çalışıyor galiba bizim evle ilgili. Dışarıyı göstereyim, epey yükseğe. Kuşlar var, görüyor musunuz? Kuş, o önümüzde dönen pervane var. Bu modun da incelemesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın. Acayip güzel gözüküyor bence. Tabi spoiler. Dur şöyle bir kaçalım. Orada bir şey var. Ne oluyor oğlum, o ne? Arı lan. Ne oldu la? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.